Düşüklerin %10 kadarı anaya, babaya, çocuğa ait nedenlerden ötürü kendiliğinden oluşur. Doğurabilecek yaştaki herhangi bir kadın aniden ve beklenmedik şekilde ölürse akla ilk gelen ölüme gebeliğin bazı komplikasyonlarının yol açtığı ya da katkıda bulunduğudur. Dünyada her dakika 380 kadın gebe kalıyor. Bunların yarısı istenmiyor. Her dakika bir kadın sağlıksız koşullarda kürtaj yüzünden ölüyor. Kürtajın dini, ahlaki, kültürel boyutları var. Bu yüzden bazı ülkelerde seçim kampanyalarına dahi damgasını vuruyor. Ama her kadının aile planlaması konusunda anlayabileceği ve ulaşabileceği her türlü hizmete ve gerektiğinde sağlıklı ve güvenilir koşullarda yasal kürtaja hakkı olmalı. İlk kez 1997'de anne kanından bebeğe ait DNA saflaştırılabildi. Böylelikle bebeğe kesinlikle zarar vermeyecek prenatal tarama ve tanının yolu açıldı. Başarı şansı %75'lerde olmakla birlikte aynı yaklaşımla bebeğin DNA profili de saptanabilir. Böylelikle gebeliğin 5 ila 12. haftasından itibaren babasının kim olduğu sorusu yanıtlanır. Fötal DNA anne kanında 20 yıl kadar kalabileceğinden yöntem sadece ilk gebelikte işe yarar. 1965'e kadar Türkiye'de kürtaj yasaktı. 65'te tıbbi zorunluluk durumunda yapılmasına izin verildi. Kürtaj yüzünden ölen kadınların sayısı o denli fazlaydı ki 83'te çıkartılan bir yasayla gebeliğin 10. haftasına kadar serbest bırakıldı. Tavuk tüyü, süpürge ya da kibrit çöpü, şiş, tığ ve envai çeşit bitki ve zehirle gebeliğini sonlandırmaya çalışırken ölenlerin sayısı azalmakla birlikte yok olmadı. Usulüne uygun kürtajlarda ölüm riski 10 binde 5, kurallara uyulmadığında kat kat fazladır. Yasalarımız acil haller dışında sadece kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarının kürtaj yapmasına izin veriyor. Pratisyen hekime bile zor ulaşan kırsal kesimdeki kadınlarımız bu yüzden çareyi başka yollarda arıyor. Kız çocukları ve genç kızlar çoğu zaman yaşça kendilerinden büyük erkekler ve aile bireylerinden gelecek cinsel tacizlere karşı savunmasız durumdadır. Bu nedenle fiziksel ve psikolojik zarara uğrama ve istenmeyen gebeliklerinin yasa dışı kürtajla sonlandırılması tehlikesi içindedir. Kız çocuklarının yakınları ya da örgütler tarafından pazarlanmaları da şu günlerde İtalya Başbakanı Berlusconi'nin bile küçük yaşta bir kızı fuhuşa teşvikten yargılandığı bir dünyada ne yazık ki sıradan olaylar haline gelmiştir. Polisler, kürtaj karşıtı grupların prezervatif delme eylemlerini soruşturma dışında delik prezervatiflerle pek ilgilenmez. Onlar daha çok cinsel saldırı sırasında prezervatif kullanan, böylelikle delil bırakmayacağını sananların peşindedir. Halbuki eylemin üzerinden haftalar geçse bile saldırganın olay yerinde bıraktığı parmak izine bulaşmış kullandığı prezervatife özgü kayganlaştırıcıyı bulmak, vajinal yaymalardaki kayganlaştırıcı kalıntısıyla karşılaştırarak suçu işlediğini kanıtlamak mümkündür.
Her zamanki gibi gerçek olaylardan esinlendiğimiz bu bölüm, dünyanın dört bir tarafında en yakınları tarafından fuhuş batağına itilen milyonlarca kız çocuğundan sadece biriyle ablasının, o da ölümle sonlandığı için ayrıntılarını bildiğimiz yaşam öyküleriydi. 3-5 suçluyu adalete teslim ettik diye teselli bulursak, sıtmayla mücadele için sivrisinekleri yakalayanlardan farkımız olmaz. Önemli olan aralarında devlet memurlarının da olduğu 26 kişinin tecavüz ettiği 13 yaşındaki kız çocuğu için eyleminin ahlaki kötülüğünün farkındaydı, para kazanmak için fuhuş yaptı diyen zihniyetten kurtulmak. O günler gelinceye kadar derinlemesine soruşturmalar, bilimsel deliller ve yüksek teknolojiyle çocuklarımızın bedenlerini kullananları ayıklamaya devam edeceğiz. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.